Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu Rampage Cobra masaüstü oyuncu mikrofonu. O zaman haydi geçelim videoya. Evet, Rampage Cobra oyuncu mikrofonu masamıza getirdik ve ilk olarak kutusundan çıkartacağız ve detaylarına yakından bakacağız. Öncelikle kutu tasarımına yakından baktığımız zaman dikdörtgen bir yapıda olduğunu görüyoruz ve ön tarafta bizleri Cobra'nın bir görseli karşılıyor. Rampage logomuz yine en üst tarafa konumlandırılmış, LED aydınlatmaya sahip olduğunu da gösteren bir ibare bulunuyor. Model ismimiz de hemen alt tarafa konumlandırılmış. Sol tarafa baktığımız zaman Cobra Gaming mikrofon olarak isimlendirilmiş bir yazı bulunuyor. Sağ tarafı ise belli başlı detaylara yer verilmiş. Hemen arkasında ise hem İngilizce hem Türkçe olarak kısa özellikler mevcut olduğunu görüyoruz. Şimdi kutusunu bir hızlıca açalım. Kutu içeriğine baktığımız zaman şu şekilde hiçbir zaman okumadığımız bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Mikrofonumuz şu şekilde koruma poşetiyle birlikte çıkıyor. Altta da güzel bir paketlenme yapılmış. Herhangi bir zarar gelmemesi için. Tamamen plastik olduğunu görüyoruz. Şurada çift kanatlı boynumuz bulunuyor. Bu boyun esnek yapılı. Şuralarda görüyorsunuz zaten. Şu kısımda bir esnek yapı olduğunu görüyoruz. Aynı kısımdan tepe kısmında da mevcut. Bu da oynar başlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Kablo yapısına baktığımız zaman kablomuz 1,5 metre. Normal plastik kablo olduğunu görüyoruz. Gayet ideal olduğunu söyleyebilirim. 1,5 metre olması da güzel. Kasaya vesaire bağlarken sorunsuz şekilde bağlayabilirsiniz. Altın uçlu USB ucumuzda. Mikrofon 360 derecelik çevresel ses alabiliyor. Yani siz ister mikrofonun arka tarafında, ister solunda, ister önünde, ister başka tarafında ses kaydetmek istediğiniz zaman 360 derece şekilde ses kaydını alabiliyor. Hassasiyetimiz -58 2 desibel olarak söyleyebiliriz. Empedansımız ise 2.2. Frekans tepkisi 100 Hz ile 10.000 Hz arasında bir değere sahip. Kutup düzeni de çok yönlü olduğunda altını çizelim. Ek olarak mikrofonun hemen arka tarafında ise kablonun yanında şu şekilde 3,5 mm'lik jack girişi bulunuyor. Buraya ister kulaklığınızı ister hoparlörünüzü bağlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Alt tarafta kaymaz silikonlarımız bulunuyor. 3 adet olduğunu görüyoruz. 1, 2, 3. Masaya koyduğunuz zaman herhangi bir kayma durumuna karşılaşmıyorsunuz. Bu da kullanıcının dikkatini dağıtmamasına olanak tanıyor aslında baktığımız zaman. Kabloyu bir takalım. Hem de aydınlatmasını da görmüş olun. Evet, kabloyu bağladım. Şuralarda bak aydınlatmalarını görebiliyorsun. Burada ve şurada iki tane aydınlatması var. Uzun bir şerit. Bakayım ışıkları kapatayım, net olarak görebileceğiz mi? Evet, biraz daha görebiliyoruz aslında. Gördüğünüz gibi şurada aydınlatmalar mevcut. Böyle çok ağım şahım bir aydınlatması yok. Sadece bir hareketlilik katması güzel olmuş. Siyah ve kırmızı detaylar olduğu için de tek renk bir kırmızı aydınlatma olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir RGB aydınlatma bulunmuyor. Açıp kapatmamıza yarayan güç tuşu bulunuyor. Güç tuşuna ek olarak hemen üstünde eksi artı tuşları bulunuyor. Bu eksi artı tuşları ise mikrofonun ses seviyesini ayarlamamız için gerekli. Yani siz kayıt alırken tam performans almak isterseniz artı tuşuna basıyorsunuz.
Mikrofonun sesini biraz daha kısmak istediğiniz zaman ise eksi tuşuna basarak bu şekilde ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Burada 3 adet tuşumuz mevcut. Şuradaki kırmızı detay sabitlenmiş olarak geliyor. Zaten esnek yapılı olmasıyla birlikte hem en altta esnek yapı bulunuyor hem de az önce de gösterdiğimiz gibi üst kısımda esnek yapı mevcut. Pop filter takılı olarak geliyor. İsterseniz şu şekilde de kullanabilirsiniz. Pop filter olmadan da kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Yine aynı şekilde kırmızı ve siyah detaylar mikrofonda konumlandırılmış. Mikrofonun hemen altında da şu şekilde göstereyim. Kırmızı detaylara da yine bizleri karşılıyor. Elimizdeki bir mikrofon ne klavye ne mouse gibi çok böyle üzerinde duracağımız bir detayı yok aslında. Tabii ki her ne kadar bütün özelliklerini sizlere aktarsak da mikrofonun ses performansı gibi bir referans olmuyor. Şimdi gelin lafı fazla uzatmadan mikrofon üzerinden ses kaydımızı dinleyelim. Hem pop filterlı hem de pop filtersız olarak gelin şimdi ses performansına yakından bakalım. Evet, şu anda Windows'un kendi ses kaydedicisi programı üzerinden bu ses kaydını alıyorum ve herhangi bir oynama olmadığını söyleyebilirim. Zaten şu anda pop filter üzerinde takılı gayet duyulabilir net bir ses seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Şu anda sesi açıyorum mesela mikrofon üzerindeki artı tuşuyla. Şu anda son ses seviyesine sahip olduğunu söyleyebilirim. Kıstıkça daha da inceliyor sesim. Şu anda ekranda daha çok açtıkça güzel bir ses seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Evet, pop filter takılı halde bu seviyede bir performans veriyor. Pop filterlı ses seviyesi bu şekildeydi. Pop filter'ı çıkarttım ve bu şekilde bir ses kaydı alıyorum. Ne kadar fark var bunu sizler videoda dinlerken fark edeceksiniz zaten. Ben de aynı şekilde fark edeceğim. Bakalım ses seviyesi o kadar fark ediyor mu? Şu anda pop filter'ı çıkarttım ve üzerine pop filter olmadan bu şekilde bir performans veriyor. Yine aynı şekilde şu anda artı tuşuna basarak son seviyede olduğunu görüyorum. Eksi tuşuna basarak daha da kısıyorum mikrofonu. Tekrardan artı tuşuna basarak arttırıyorum ses seviyesini. Bu şekilde ayarlamaları yapabiliyorsunuz mikrofon üzerindeki tuşlarla birlikte. Pop filter olmadan da ses seviyesi bu şekilde. Evet, şimdi gelin pop filter'ı taktım. Yani normal bir kullanım esnasında klavye sesi olsun, mouse sesi olsun bu 360 derecelik ses aralığında nasıl bir ses performansı verecek? Klavye şu an tam mikrofonun arkasında kalıyor. Mikrofonu önüme aldım. Mouse da aynı şekilde sağ tarafımda bulunuyor. Şimdi gelin bir metin açalım ve bu metin kısmında yazı yazalım. Mouse'a tıklayalım, bakalım fark olacak mı? Bu arada ben mavi switch'li bir mekanik klavye kullanıyorum. Bundan dolayı klavyesi daha da fazla gelme ihtimali var bence. Şimdi gelin test edelim. Yazı yazıyorum. Ek olarak mouse'a tıklıyorum. Mouse'um zaten çok sesi yok. Logitech G502 kullanıyorum. Evet, şu anda klavyede İçerik hazırlar gibi normal random bir metin hazırlıyorum. Bu şekilde kullanırken de bakalım nasıl bir ses performansı verecek. Şu anda mikrofon tam önümde ve klavyede hemen arkasında. Normal kullanıcının kullandığı şekilde yaptım. Herhangi bir özellikle klavyeyi oynattım, mouse'u oynattım gibisinden bir ayar yapmadım. Normal mikrofonu taktım ve kayda başladım. Kullanım esnasında da mikrofonun performansı bu şekildeydi. Evet, mikrofonun ses performansına yakından baktık. Oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Özellikle bu pop filter'lı kullanırsanız 360 derece olduğu için böyle çok çevrenizde ses olsa da bir nebze faydası oluyor mikrofon üzerinde. Evet, Rampage Cobra mikrofonu bu şekildeydi. Özellikle yayıncı, YouTuber arkadaşlar, oyun videoları çekenler için oldukça ideal. Şu şekilde konumlandırarak bildiğiniz kürsü mikrofona benzer ancak ışıklı mışıklı, performanslı bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Rampage Cobra modeli bu şekildeydi. Evet, bu videomuzun konuğu Rampage Cobra modeliydi. Açıklama kısmında bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.